Mav. Mav yaklaşmıyor çok. Kaju burada yatıyordu, kalktı. Evet. Mamaya geldi. Mır. Gel. Gel. Eyvah, koşa koşa gidiyor. Aa, başka bir kedi var, ona gitti. Her yerden kedi geliyor. Ben mama bırakmıştım, ona gitti. Evet, şimdi Kaju'yu içeri kapatma çalışmalarına başlayacağım. Girmek istemiyor içeri. Mav kızım. Tam arkamda Kaju şu anda. Dur, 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 düşüyordu. <laughs> Dur. Geliyor. Gel, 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 gel. Siyah geldi. Ama Kaju da geliyor. Gel, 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 gel. Bir karış dışarıda değilin. Neredesin sen? Çok koşuyorsun. Çok koşuyorsun. Gel mama vereyim. Yok, gelmez. Gel, gel, gel. Siyah da geldi. Yavaş yavaş yaklaşıyor. Gel.